Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun iyiyiz. Halimiz vaktimiz yerinde. 1500 lira maaşla gül gibi geçinip gidiyoruz.
Çok iyi, çok iyi. Bak çok çok sevindirdin beni. Halin vaktin yerinde. 1500 lira o zaman senin döneminde o zamanlarda çok iyi bir para, öyle mi?
Ha hamdolsun iyi vallahi. 1500 lira maaşı, 1300 lirasını kiraya veriyoruz. 200 lirayla gül gibi geçinip gidiyoruz çok şükür.
Ev kiran niye o kadar fazla? Köşkte mi yaşıyorsun?
Yok, 1+1. Ama yetiyor çok şükür.
Nasıl yeter ya? Nasıl yeter oğlum? İşçi daha iyi şartlarda yaşamayı hak ediyor.
Hak ediyor çok şükür. Hamdolsun iyi.
En azından sigortan var ama neticede.
Yok çok şükür. Patron yapıyormuş gibi gösteriyor. Şükür yani. 2500 lira veriyor, binini geri alıyor.
Ya bu alenen hırsızlık ya.
Çok şükür hırsızlık yani.
Ya hırsız bile isyan etti bu duruma.